<laughs> Selam.
İyi günler. Vallahi bu üçüncü kez. Bu kız beni <laughs> mahvediyor.
Achtung bitte, wir weisen Sie darauf hin, dass im gesamten
Evet.
Ya.
Terminal die Verpflichtung zum Tragen eines Mund-Nasenschutzes besteht.
Okay. Wir haben schon.
Bitte halten Sie einen Abstand von mindestens 1,5 Metern zu anderen Personen.
<laughs> Biz yolculuk yapıyoruz Frankfurt Flughafen'dan
Evet.
Attention please, we like to point out that you are
şeye Sabiha Gökçen'e
Evet.
obligated to wear a face mask throughout the terminal.
14.35'te inşallah
Evet.
For your own safety, please keep a
buradan bineceğiz.
Evet.
distance of 1.5 meters from other persons.
Ondan sonra dilerim inşallah hepimiz için güzel bir yolculuk olur. Şimdi bineceğimiz ne deniyor ona? Oturma salonuna kadar ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Oradan da bazı görüntüler göstereceğiz size.
Tamam.
Birlikte yürüyelim.
Bu arada biz bir de konuşma yapalım. Şöyle tutayım. Şimdi sormak istediğim şey ilk olarak şu sana.
Hı.
Şöyle çekeyim. Sence havalimanı dolu muydu?
Dolu.
Ha.
Dolu. Herkes de uçuyor. Yani gitmek isteyen, işi gücü olan, tatili yapmak isteyen,
Hı hı.
yani öyle az kişi yoktu. Tamam yaz gibi değil ama sonuçta herkes uçuyor.
Ve geldik zaten oturma salonumuza.
İnanmıyorum.
Evet. O zaman bir şey de.
B43 müydü?
Evet.
Yakınmış. Ben bazen çok uzak gidiyoruz ya.
Ama çok uzakta oradan.
Şimdi daha şu anda binecek olan yolcuların çoğu gelmemiş. Biz erken geldiğimiz için az insan var burada.
Şöyle oturalım mı?
Oturalım, bekleyelim.
Gel. Şöyle oturalım.
Achtung bitte, Passagiere gebucht auf ANA Star Alliance Flug NH204 nach Tokyo Haneda werden umgehend zum Flugsteig B44 gebeten.
Hem de seni çekmiş olurum. Sen de şöyle otur.
Attention please, all passengers booked on ANA Star Alliance flight NH204 to Tokyo Haneda are requested to proceed to gate B44 immediately.
Evet, şimdi hiç kimsenin...
お客様にご案内申し上げます。行きにご搭乗のお客様はANA スターアライアンス NH204 便東京羽田至急 B44 番ゲートまでお越しください。
O da o canım. Evet. Susma Bekledim. Anlat. Ne anlatacağım?
Kimsenin haberi yok şu anda.
Evet.
Hiç kimsenin haberi yok. Bunu da indikten sonra yayınlayacağız.
Biraz sesli olursa daha güzel olur bence.
İnşallah bunu da indikten sonra yayınlayacağız. Çoluğun çocuğun kimsenin haberi yok.
Herkesin bir anda haberi olacak.
Evet, aynen öyle. Biz de zaten bir anda kalkıştık. Planımız, projemiz yoktu. Öyle bir plan yapmamıştık. Aniden kalktık.
Çok dikkatli olmalıyız.
Aynen öyle.
Mesela yanımızda neler var gösterelim hemen.
Şallarımız var.
Şallardan önce yastıklarımız var.
Yastıklarımız var.
Yüz korumalığımız var.
Evet, siperliklerimiz var. Maskelerimiz ikişer tane.
Laptopumuz var ama şarjını unutmuş Ceren Hanım. <laughs> Sonra şallarımız var yanımızda. Eğer ki üşürsek diye. Burada.
Çok bir şey almadık zaten yanımıza.
Evet.
Küçük valizlerimizi aldık.
Evet.
Bu kadar.
Girerken temizleme kitinin içinde şey varsa onu da şey yapalım.
Neyi?
Eldiven falan gibi bir şey.
Ha.
İndikten sonra lazım olur çünkü.
Evet, işte böyle. İnşallah Türkiye'de de güzel korunaklı günler geçiririz. Vallahi çıktık bir yola. Allah korusun. İnşallah hastalanmadan gider geliriz.
İnşallah.
Ah.
Peki niye birkaç gündür yoktunuz Semra Hanım?
Ne bileyim böyle ufak tefek bir şeylerimiz oldu. Oluyor insanın öyle bazen keyifsiz halleri, işte işi gücü, ondan sonra ondan dolayı ortalıkta yoktuk. Sen çekebilecektin. Kameracı kızımız da olmadığı için çekim yapamadık.
<laughs>
Senin de işin gücün vardı. Ondan dolayı.
Şimdi İstanbul'da nereye gidiyorsun peki?
İstanbul'da ilk önce babamın yanına gideceğim.
Hı hı, evet.
Yani evine, babamın evine gideceğim.
Evet. Geçen gün de Gaziler Günü'ydü zaten.
Evet. Sonra ondan sonrasına da bakacağız.
Hı hı.
Rahmetli babacığım, anacığım yok ama kız kardeşim evde.
Hı hı.
Onu şenlendireceğiz. Daha sonra çoluk çocuk var.
Evet.
İşte daha sonra ortamlar var. Başka öyle ev ziyaretlerine gitmiyoruz zaten. Çoluk çocuk yetiyor.
Hı hı.
Torun torba. Onlarla haşır neşir. O kılıbıdığımız var.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi burada aslında birazcık da bu videoyu açmamın nedeni tamam sohbet edelim güzel ama yani mesela burada gördüğüm farklılıklar neler? Ne hoşuna gitti veya gitmedi? Mesela farkındaysan hiç pasaport kontrolünde de az bekledik. Ondan sonra tamam o bazen çok oluyor bazen az oluyor ama o şeyde sırada mesela bütün sıralar açıktı.
Hmm.
Tamam şimdi az kişi var diyelim ki ama yine de çok kişi vardı gördün.
Şimdi hastalıktan dolayı evet, normalde bu korona yokken şey oluyordu mesela 3-4 kabine kapalı oluyordu. İnsanlar tıklım tıklım çok sıra bekliyordu. Herhalde koronadan dolayı bütün gişeler açık. Pasaport kontrolünden çok rahat bir şekilde geçtik.
Achtung bitte, wir weisen Sie darauf hin, dass im gesamten Terminal die Verpflichtung zum
Ondan sonra
Bir saniye.
Tragen eines Mund-Nasenschutzes besteht.
ya
Bitte halten Sie einen Abstand von mindestens 1,5 Metern zu anderen Personen.
good.
Attention please, we like to point out that you are obligated to wear a face mask throughout the terminal. For your own safety, please keep a distance of 1.5 meters from other persons.
Neyi düşünüyorsun? Pek düşünceli gördüm seni.
Bir şey düşünmüyorum. Bekledim bayana sussun diye.
Hayır hayır ondan önce de genel videonun başından beri.
Ha öyle hep düşünceli bakarım. Neyse o benim şeyim herhalde.
Maskenizi kendiniz mi yaptınız?
Maskemi kendim yaptım. Dün de 10 tane maske diktim. Tam 10 tane maske diktim. Yıkayıp yıkayıp kullanmak için. Çok da güzel oldular.
Hı hı.
Çünkü insan kumaşta da rahat hissediyor kendini, bilmiyorum.
Hı hı.
Hani ötekini de takarız, onu da üstüne takarız diye düşünüyorum. Türkiye'de daha da böyle korunaklı olmamız lazım diye düşünüyorum.
Olur.
<clears throat> Çünkü burada oturduğumuz yerde çok fazla dışarı çıkmıyoruz. Çıksak da burası İstanbul'un sokakları gibi çok kalabalık olmadığı için bizim oturduğumuz semtte en azından hani çok öyle iki kat maskeye falan gerek yok ama İstanbul'da gideceğimiz yerlerde insanlar zaten hep üst üste yürüdükleri için mecburen biraz daha korunma gayret ediyoruz daha fazla.
Hı hı. Yani aslında birazcık da düşüncelisin. Nereden nereye nasıl gideceğim diye.
Mesela iki tane maske ve bir tane siperlik, bir şişe kolonya öyle.
Evet.
İndin bindin kolonyanı dökeceksin. Siperlik eve gidip gelene kadar siperliği çıkarmayacaksın. İki tane maske takacaksın. Hem kendin için tabii ki hem de karşıdaki insanları düşüneceksin.
Siperliğini yıkayacaksın.
Ve hastanede çalışan hastaları, doktorları, hasta bakıcıları, bir sürü insan var. Evlerine gidemiyorlar insanlar. Ben şeyi anlamıyorum. Bak şeyi ben anlamıyorum. Benim aklım mı yok acaba? Bu insanlar maske takmakta niye diretirler? Ben bunu anlamıyorum. Yani hiç mi düşünmezler bu doktoru, bu hemşireyi, o hastaneyi temizleyen insanları, ondan sonra hasta bakıcıları. Yani kendi aileni düşünmüyorsun. Hastalığı kapıyorsun, bir de gidiyorsun hasta, yani olduktan sonra şeyi de düşünmüyorsun.
O pislikler yüzünden zaten yayılıyor hastalık. Ne yüzünden yayılıyor yani?
Yani insanlar ağlıyor 2 ay 3 ay evine gidemeyen hala da maske takmıyorum, sırtım şey sıkılıyorum kolumda. İnsanlar ne yapsın? Çok ciddiyim bak. Vallahi çok sinir oluyorum yani. Ya o olmaz.
<laughs> Tamam, sen sinir olma.
Vallahi o dövesim geliyor öyle sıkılıyorum takmıyorum deyince dövesim geliyor, şirretleniyorlar. Neyine takmıyorsun? Sen kimsin de maske takmıyorsun? Ha?
<laughs> Doğru diyorsun.
Sen kimsin de maske takmıyorsun? Herkes bas bas bağırıyor, anlamıyor musun? Televizyonlar öyle, bakanlar öyle, doktorlar öyle, profesörler öyle, YouTube şeysi çekenler öyle. Halen de anlamıyorsun ya. Abi unuttum, abi su içiyordum, abi bilmem ne. İşte şunu yapıyordum. Aa tamam, pardon. Pardon diye bir şey yok. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Maskenizi takın.
O pardonlar çıkalı bir şey oluyordu da. Ha, anlayan anlar ne olduğunu.